Merhaba, merhaba. Herkese iyi günler dilerim. Ee, arkadaşlar, e, bugünkü e, yine e, Şampiyonlar Ligi panomuzdayız. Yeni tabii bak görüyorsunuz, e, yeni sponsorlarımız var. Beyaz renkli. E, ne güzel, demek ki işleri ilerletiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konu, bugünkü konu şimdi e, ondan önceki konulardan bir tanesi e, uzun mesafecilerin, sağlık koşucuların, sağlık yürüyüşçülerin e, ne gibi e, ekipman, ne gibi gerekenler e, lazımdı. Onları anlattık. Şimdi de ba, e, uzun mesafecilerin, yani sağlık koşucuların, sağlık yürüyüşçülerin e, doğada e, karşılaşabilecekleri e, özellikle e, hayvanlarla ilgili, yani tehlikeli hayvanlarla diyelim ilgili bazı durumlarda ne yapması gerekli e, gerektiğini onlara anlatalım bir kere. Bizim tecrübelerimize dayanarak tabii biliyorsunuz. E, şimdi şunu e, peşinen söyleyeyim. E, uzun mesafe koşucuları, sağlık koşucuları, sağlık yürüyüşçüleri genelde bunu grup halinde yapar ve doğrusu da budur. Ama her antrenmanı her zaman belli bir subjektif veya objektif nedenlerle zaman zaman yalnız da koşarlar, yalnız yürürler ve doğada karşılaşabilecekleri bazı tehlikelerden bahsedeceğim size. Ee, özellikle saldırgan e, ve vahşi hayvanlarla karşılaşmaları durumunda ne yapmaları gerektiğini bir böyle bir göz, bir jimnastik yapalım dedim. Şimdi kış ortamlarda e, birçok hayvanla karşıla e, anlatacağım hay- tehlikeli hayvanlarla karşılaşmayabilirsiniz. Ama e, ben genel olarak bir şey yapacağım. Dolayısıyla ilk önce yılanla başlıyorum. Yani yılanla, yani mesela yolda koşuyorsunuz, yürü, yolda patikada yürüyorsunuz ve karşınızda yılan çıktı. Ne yapmanız lazım? Yılanlar biliyorsunuz e, zehirlidir, zehirli değildir, ikiye ayrılır ama siz yılanı kestiremezsiniz. Yani uzaktan ne olduğunu, engerek yılanı mı engereği kestirirsiniz de başka bir yılanın ne olduğunu bilemezsiniz. Dolayısıyla orada durmanız lazım. Ve mümkünse nefes almadan geri gitmeniz lazım. Çünkü yılan e, sanılanan aksine her tür e, şey yani e, e, duyu organlarını, yani duymayı, ses duymayı e, duyamıyor diye zannediliyordu. Ama son araştırmalar gösteriyor ki yılanlar çok net ses algılıyor ve dolayısıyla siz çok sessizce geriye çekilmeniz lazım ve ondan sonra e, koşuya geçmeniz lazım geriye doğru. Neden? Çünkü bazı yılanlar çok süratlidir. Mesela siyah yılan var böyle uzun. E, şimdi isimlerini <laughs> şey etme dalmayalım ve E, e, şey değiliz yani, biyolog değiliz. E, o, o yılanlar çok süratli. Yani e, mesela benim karşılaş, e, karşılaştığım var. E, bisikletle, bisiklet üzerine beni bayağı bir kovaladı. Yani bayağı bir elli metre boyunca yani kovalayabildi. Sonra tabii sürati arttırınca yetişemedi ama onu epeyce arkamda görmüştüm gençliğimde. Şimdi e, yılandan sonra karşılaşacağımız başka büyük bir tehlike var. Arılar mesela. Şimdi bu mevsimde değil ama e, ilkbaharda, yazın arılarla karşılaşabiliriz. Şimdi arıların, arılar e, genelde e, bir görüş vardır. E, arılara e, saldırmazsan, bir şey yapmazsan onlar da sana bir şey yapmıyor. Doğrudur. Doğrudur bu. Ama bazen istemeyerek de öyle durumlara düşebilirsiniz. Yani e, istemeyerek e, birdenbire önünüze çıkabilirler ve o zaman ne yapmanız gerekiyor? O zaman işte çok çabuk koşmanız gerekiyor. Çok çabuk, oldukça çabuk koşmanız gerekiyor. Ee, ve birkaç tane sokulmayla kurtulur, kurtulursanız çok şanslısınız. Çünkü tabii alerjiniz yoksa. Alerjiniz varsa bir sokulma bile sizi zor duruma sokabilir. Dolayısıyla çok tehlikeli bir karşılaşma bu. Ama oldukça uzağa koşmanız lazım ve hızlı, oldukça hızlı koşmanız lazım. Yani başka bir kurtuluşu yok yani arıdan. Ondan sonra eğer e, ikiden üçten fazla ısır yani sokma e, meydana gelirse hemen doktora gitmeniz lazım. Alerjiniz var yok. Çünkü e, ondan sonraki artık e, çok e, <clears throat> yani korkunç sonuçlara onlara girmeyelim. <laughs> Çünkü gerçekten hiç kimsenin başına gelmesini istemediğimiz durumlar olabilir. Evet, arıları da geçtikten sonra şimdi e, şu anda şu mevsimde gerçekten karşılaşabileceğiniz bir tehlike var. Ve özellikle yalnızsanız, bakın yalnızsanız doğada, yani biliyorsunuz belediyeler veya işte ev, e, köpek sahipleri e, köpeklerini e, işte dağa götürüp orada bırakıyorlar, terk ediyorlar. Dolayısıyla şu anda çok vahşi köpekler dolaşıyor. Yani İstanbul'un etrafında diyelim, yani her yerde, yani sadece İstanbul'u almayalım. E, bunun dışında tasmasını koparan çok vahşi pitbulllar var. Onlara, onlara karşı ne yapmanız lazım? Ee, ilk önce e, e, şey bir kere e, hemen durmanız lazım. Havlamaya başlayınca hemen durmanız lazım ve emin, kendinden emin hareketlerle e, ona hitap etmeniz lazım. Yani tabii yüzü, e, yüzüne bakmadan, kendisine bakmadan yan çevirip e, gözlerinizi ona dur, sakin ol, hayır, özellikle hayır komutasını e, Söylemeniz lazım. E, <clears throat> bazı hayvanlar yabancı dilde de e, e, eğitimli olduğu için nine mesela örneğin, yani <laughs> Almanca, yani Alman kurduysa nine bile e, etkili olabilir. Eğer baktınız ki e, bu işe yaramıyor, o zaman o zaman e, köpeğin tutumuna bakmanız lazım. Eğer sadece havlıyorsa ve ve size böyle kuyruk şeyine bakmanız lazım. Eğer çok dikse ve havl ama sadece havlıyorsa o zaman size saldırmayacak demektir ve yavaş yavaş geriye çekilmeniz lazım. Yavaş yavaş ama ona bakmadan tabii. Yana bakarak geri çekilmeniz lazım ve <clears throat> bir son olarak e, elinizde genelde koşucuların, yürüyüşçülerin bir e, su bidonu vardır, yani kendileri su içmek için. O su bidonunu e, köpekle aranıza atmanız lazım ki onun dikkati dağılsın. Eğer dikka, e, dikkatini muhakkak dağılacak çünkü bir şey atıyorsunuz. Yani su bidonu yoksa şapka atın, yani kafanızdaki şapkayı atın ve <clears throat> dikkatini dağıtmaya çalışın. O anda da e, en yakın bir e, ağaca, yoksa ağaç en yakın bir yola fırlayın. Yola fırlayınca otoban da olsa şoförler sizi e, görürler ve e, sizi bir köpek kovaladığını görürler tabii. <clears throat> Görürler ve onların klaksonlarıyla, onların işte e, düdük çalmalarıyla e, veya işte sesleriyle e, köpekleri e, size saldıran köpekten sizi kurtarabilirler. Yani çekinmeyin, direkt yani otobanın ortasına dalın, yani o yolun ortasına, orada bir şey olmaz. Yani size size bir tehlike yoktur. Bunun dışında bunun dışında e, kesinlikle ve kesinlikle daha havlamaya başladığında kesinlikle hemen ka- kaçmaya çalışmayın. Çünkü köpek sizi af zanneder e, <clears throat> ve <clears throat> yani korktuğunuzu görür ve size e, saldırmak istemese de saldırır. Bir de bir şey unutmayın, köpekler hiçbir zaman sizi yemek için <laughs> saldırmazlar. Köpeklerin e, yani daha daha fazla kendi kendine saldıracağınızdan korkarlar. Onu e, onları bu böyle olmadığını ikna etmeniz lazım. Evet arkadaşlar, bir son bir tehlike var bizim coğrafyalarımızda. Buralarda olmasa da ayı tehlikesi var. Yani biliyorsunuz Aladağ'da e, yıllar önce işte sporcularımı ayı kovaladı. Defalarca ayının işte arka taraflarını, yani arkasını gören, e, söyleyen sporcularımız var. Bolu ve civarında biliyorsunuz çok ayı var. Ayıları biz zaten görüyorduk. Ayı saldırması, ay- ayıyla karşılaşınca ne yapmanız lazım? Bir kere kesinlikle e, Leonardo DiCaprio'nun Survivor filminde yaptığı gibi gidip de ayıyla boğuşmayın. Yani bir kere bunu e, söylememe bile gerek yok. Çünkü <laughs> orada orada o o o savaşı kesinlikle kaybedersiniz. Ee, bunun dışında dikkat edin, ayının etrafında küçük çocuklar varsa, küçük e, yavruları, o zaman işiniz çok zor. Çünkü size yüzde yüz saldıracaktır. Yani ona ona çok dikkat edin. Ama yine e, <clears throat> sakin olun, kaçmayı kesinlikle denemeyin. Çünkü ayılar çok süratli, çok çevik ve süratli. Yani sizi muhakkak yakalarlar. Nereye kaçarsanız kaçın. Sadece e, yakın bir ağaç varsa ağaca tırmanın ve dua edin karşınızdaki ayı siyah ayı olmasın. Çünkü siyah ayılar gerçekten ki Bolu'nun civarında onlardan yok. <clears throat> Türkiye'de olmadığını da biliyorum. E, tahmin ediyorum daha doğrusu. E, siyah ayı <clears throat> biliyorsunuz çok iyi tırmanıcıdır ve orada da size yakalar. Ama diğer ayılar, işte boz ayı, işte kahverengi ayı, bizim coğrafyamızda yaşayan canlılar, bunlar tabii ağaca tırmanamaz. <clears throat> Onun için ağaç sizi kurtarır, muhakkak kurtarır. Ama baktınız ki ağaç yok, bir şey yok, kaçamazsınız. Bu sefer ne yapmanız lazım? Kendinizi kendi yani kendinizden daha büyük göstermeye çalışın ve korkmadığınızı gösterin. Yani böyle e, bir şey takın, e, yani mesela bir şişeniz varsa kafanıza şişenizi böyle kendinizi daha büyük göstermeye çalışın ve e, daha en önemlisi siz ona tehlikeli olmadığınızı göstermeye çalışın. Yani siz ona, siz ayıya tehlikeli değilsiniz diye ikna edin ve dua edin aç olmasın. Ondan sonra eğer bunu, bütün bunlara rağmen ayı size saldırırsa kesinlikle kaçmayın. O zaman ne yapmanız lazım? O zaman en doğru yol yere yatıp ölü numarası yapmak. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Ne kadar zor olsa bile ve yine tekrar ediyorum, dua edin ayı aç olmasın. Aç olursa çünkü sizin sonunuz olabilir, benden söylemesi. Evet arkadaşlar, birçok şeyimiz var. Yani uzun mesafeciler genelde uzun koşucular doğada özellikle grup halinde koşmalarını, yürümelerini tavsiye ediyorum tabii. Zaten bu e, branşın özelliği de bu. Yani he, <clears throat> grupta e, mesela beş kişilik grupta her zaman bir tane e, iyi durumda olan şey vardır ve tempoyu forse eder ve diğerlerini böyle geleceğe seyahat ettirir de, diyelim tırnak içinde. E, bunun için e, muhakkak Etiyopya'da mesela hiçbir zaman yalnız bir koşucusu, koşucu ve yürüyüşçü göremezsiniz. Çünkü sonu olur yani orada sırtlanlar biliyorsunuz. Sırtlanları bırakın, maymunlar sizi bitirir. Yani maymunları çok şey e, düşünmeyin, sevimli düşünmeyin. Maymunlar yukarıdan, dallardan sizi bir çok karşılaştık. Yani sizin elinizde özellikle sopa varsa, bir şey varsa, sizi tehlikeli görürlerse orada sonunuz olur. E, bilginiz olsun. Hepinize sağlıklı, e, tehlikesiz e, ve güvenli koşu ve yürüyüşler diliyorum. Hoşça kalın.